Vatanımızın, bayrağımızın güvencesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri gençler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sevgili gençler, yaşamınızın her alanında Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerini, Cumhuriyet'in değerlerini savunun. Sevgili gençler, yaşamınızın her alanında devletinize olan bağlılıktan, vatanınıza olan sadakattan asla vazgeçmeyin. Ve sevgili gençler, yaşamınızın her alanında 12 Eylül faşist rejimine de 28 Şubat faşist rejimine de karşı çıkın ve dik durun. Sanatçı arkadaşımız başka bir arkadaşımızken ama insanların özgürlüklerine müdahale eden zihniyet bu sanatçımızın Elazığ'da sahneye çıkmasına ne yazık ki engel oldu. Bu ülkede herkes özgürce düşüncesini savunabilmeli. Bu ülkede herkes özgürce inançlarını yaşayabilmeli. Gençler, siz Türkiye'nin geleceğisiniz. Siz bu ülkenin umudusunuz. Ve siz Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün askerleri olarak Cumhuriyet'in değerlerinin gerçek sahibi sizlersiniz. Ve sizlere diyorum ki yaşasın demokrasi, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın devletimiz, yaşasın vatanımız, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi eğlenceler olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağ olun.